Selam. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Super Bear Adventure aa, kaldığımız yerden devam ediyor. Pardon kanka. Ar Aa! Arkadaşlar bir dakika, facecam'i kapatıyorum. Arkadaşlar köstebek burada, bakın. Oradaki köstebek hala duruyor arkadaşlar. Buradaki köstebek şöyle gö- Buradaki köstebek hala duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün koca evdeki boss'u da yapacağız. Şimdi bu köstebek ne diyor bir bakalım. Sen gerçekten kahramansın Baron. Yuvalarımıza girmeye layık olduğunu kanıtladın. Kapılarımız artık sana açık olacak. İyi şanslar. Artık Mule Mines ve Astral Temple'a gidebileceğiz. Ama buradaki hedefimiz koca evin boss'una gidiyorum arkadaşlar. Ve oradaki emoji kutusuna. O zaman gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Bu kutunun arkasına geçtiğimizde tam burada beklememiz lazımmış boss'u. Oh! Geldi. Abi ben bunu nasıl yapacağım? <laughs> Enayi. <laughs> Abi nereye vuruyorsun? Allah. Allah benim üstüme geldi. Allah. Abi, abi şaka yaptım. Oy bayağı canımı götürdü ama. Şaka maka zormuş. Oy ya ben bunu unutmamışım ki. E bu çok kolaymış. Oyuncu Ali bunu yapamıyorsun. Ben ne bileyim yani. Aa! Kaç. Kaçmayı başaramadım. Vuruyor bana. Öldürmeye mi çalışıyorsun? Vur vur. Hah, vurdum. Canımda. Oh. Ha, şuradan canımı almaya gidiyorum. Tamam artık beni öldüremez. Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter.
Helikopter. Helikopter. Ay. Abicim artık vurman yeterli değil mi ya? Ka- Kral. Arkadaşlar şu kutunun arkasından geçmemiz lazımmış. Yoksa bu gelmiyor. Uy! Öldürdüm. Oha. Bu kim lan? Eve dö- şimdi eve dönmemiz lazımmış. Allah Allah. Ama ben burada emoji kutusu için geldim. Ben de emoji kutusu için geldim. Ayıcığı da kurtaralım. Ay sen suya... Aa! Abi ben seni niye kurtarmadım? Viper. Viper. Ne oluyor lan? Bir dakika. Şimdi arkadaşlar yapabilir miyim bilmiyorum. Buraya tırmanmam lazımmış. Hadi. Oy, oh. Alarsam velet demeyin. Hadi. Abi. <laughs> Abi olmuyor ki. Tamam ben, ben bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Olmaz böyle iş kardeşim ya. Arkadaşlar bayağı zordu gerçekten. Ve geldi. <laughs> O. Bu neydi lan? Bakalım nasılmış. Oy. <laughs> Çok sevdim ben bunu. Ay abi, ay abi. <laughs> Oy. Arkadaşlar bayağı zor valla. Aa, sıçan yerine bak. Biraz savaşayım mı lan? Hayır. Şimdi diğer iki yerimize geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Sıradaki yerimiz D J Perre'de. Ama ilk önce bir parti verelim şunda bakın. Almış zaten bunu. O da az önce yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar Backrooms'ta da bir tane şey var. Ama ben Backrooms'a gitmeye üşendiğim için zaten Backrooms'taki de bu arkadaşlar. Bu. Backrooms'taki de bu. Şimdi arkadaşlar Bimatıp çölüne gidiyoruz. Orada da varmış. Orada arkadaşlar çok güzel böyle nanik nanik yapan bir tane timsah varmış. Nanik nanik osuruk osuruk diyen bir şey varmış. O zaman hemen gidelim. Hatta böyle gidelim. Reklam gelirse ama şey yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, keseceğim.
Evet, her zamanki gibi aptal reklamlar. Iysiz. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar Super Bear Adventure bizden sorulur krallar. Şimdi arkadaşlar oradan gemiyi almamız lazım. Aa! Aa! Burayı da hemen size yapacağız çünkü. Aa! <laughs> Geçti. Çok basitti. Oh be, buradan sonra dışarı gittiğimiz için çok mutluyum. Sanki hiç dışarı çıkmıyoruz. Şika'ya bak sen ya. Aptal Şika, aptal Şika. Şikamız arkadaşlar gri tonlarında. Şurada da bir tane tilkimiz var. Tilkiyi de götüreceğiz arkadaşlar. Gideceğimiz yere. Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı. O zaman arkadaşlar ben gideceğim yere gideyim, siz sıkılmayın diye. Çünkü bayağı uzakta. Evet arkadaşlar, yaptım. Ve nanik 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 geldi. Şöyle arkadaşlar hemen göstereyim. Bak geldik şimdi. Nanik nanik nanik. <laughs> Nanik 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 nanik. <laughs> Böyle arkadaşlar. O zaman şimdi sırada ne var acaba? Hmm, bir düşüneyim. Sırada Krallar Vadisi değil. Astral Temple nasıl açılır onu göstereceğim arkadaşlar size bu. Arkadaşlar Astral Temple ve bu Mines'ı açmak istiyorsanız oyunu bitirmeniz lazım bir sürümde. Oyunu bitiremezseniz açılmıyor çünkü. Ve şu anda açık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar Astral Temple. Bakın arkadaşlar şurada göstereyim. Arkadaşlar şurada piramitleri görüyor musunuz? İşte piramitleri e, sağ ve sollu olacak şekilde getirin. Şimdi arkadaşlar benim o şurada bak şurada görüyor musunuz arkadaşlar, bakın şurada. Bak şu şurada değişik bir tane ok gibi bir şey var. O ok gibi bir şeyi ee, tam bu piramidin yanına getiriyorsunuz. Ve oldu arkadaşlar. Oldu. Bakın arkadaşlar oldu.
Hayır. Bakın Astral Temple oldu. Bu kadar basit arkadaşlar Astral Temple'a gitmek. Şu anda Astral Temple'a gidebiliriz. Ve arkadaşlar bu kapıları açmak istiyorsanız da e, oyunu bitirmeniz lazım. Yani kovana gitmeniz lazım. Kovana ay kovana gider gitmezseniz olmuyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar Astral Temple'a bir gidelim. Abi. Bombalama! Allah! Hayır, gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim Astral Temple'a. Hayır. Biz çok akıllı bir ayıyız. Allah Allah. Arkadaşlar yine reklam geldi. Bir sus be, bir sus. Sabahtan beri dar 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 dar. Arkadaşlar. Arkadaşlar durun, şu reklam bitsin. Artık yeter ya. Yeter artık, yeter yeter. Üf, bit bitmedim be. Arkadaşlar şimdi ee, Mule Mines, ya Mule Mines'a gitmeyeceğiz. Şaka yaptım. Ee, ne desem? Arkadaşlar ha, başka hangi şey kaldı la? Başka hangi şey kaldı? Kaç emoji kutum var ki benim? Tamam arkadaşlar, o zaman ee, Karlar Vadisi'nde e, aldık. Şeyde hmm, Bimat köyünde bir tane daha mı var? Arı kovanında bir tane var. Koca evde de var ama koca evdekini bulduk. O zaman bir videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Sağlıcakla kalın.